Merhaba Venüs. Nasılsın aşkım? Ben iyiyim. Sen nasılsın? Ama dur iki muhabbet edelim canım. Venüs. Muhabbet edebilir miyiz? <laughs> Dur bir yanaklarından öpebilir miyim seni? Gıdı gıdı. Gıdı gıdı. Çok ayıp ama. Ben seni seviyorum. Sen beni yemeye çalışıyorsun. Ele de bak. Elde nerede? <laughs> Kuvvet alıyor. Öpeyim öpeyim. Öpeyim öpeyim seni. Bak nasıl bakışıyorsunuz, ne güzel. Değil mi annem? Oy! <laughs>